Muhitimiz çok iyi bir muhit. Çok ferahtır. Duvar kağıtları, pimapenler hepsi yenidir. Her şeyin bakımı yapıldı. Eşyalar temiz.
Benim kendi eşyalarım ne olacak?
Onların hepsi hurdaya çıkmıştı zaten. Ya abi bu ev çok güzel.
Ya dur hele bir kızım. Bir evi bir daha gezelim biz. Hadi.
Tabii buyurun.
Ya öyle 5 dakikada ev tuttuk kaçar gibi.
Hanım sus. Çocuğun damarına basma yine.
Niye? Damarına basarsan beni mi dövecek?
Anne o nasıl söz?
Ya sözünü geçirip gücünü getirecek kişi sensin. Baba sensin. O bizi terbiye etmeyecek ki. Biz onu terbiye edeceğiz.
Malum sebepten dolayı kızgın sana. Akşam babam da bir şey demedi ya, o yüzden takılma.
Ben bakarım. Hoş geldin abi.
Bak tanıştırayım. Orhan, Neco. Ben damdayken ailemi ikisine teslim etmiştim. Çocuklar, siz kamyonu getirin de yavaştan başlayalım taşımaya. Hadi bakayım.
Ne haber Osman?
Eşya taşımaya geldim abi.
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben bir arkadaşlara bakayım.
Aha, bir gelsene. Ne haber? Var mı yeni havadisler?
Abi bu Yılmaz'a kafam takılıyor. Herif bir anda kayboldu. Ender bir şey yapmış olabilir mi?
Tamam işte oğlum. O zaman doğru iz peşindeyiz.
Sen ne yaptın? Dediğim adrese gidebildin mi?
Gittim gittim. Bir sürü adrese gittim.
Bir şey bulabildin mi?
Doktor, bak burnuma kötü kokular geliyor. Hem de çok kötü kokular. Selvi ile Ender'in bağlantısı çok eskilere dayanıyormuş.
Nasıl?
Annesi babası öldükten sonra çocuk sokağa düşmüş.
Tek çocuk muymuş peki? Kardeşi falan?
Tek çocuk tek.
Bir ara dilendirmişler bunu. Sonra hastanelik olmuş. Bir hayırsever iş adamı da bütün hastane masraflarını ödemiş. Bil bakalım bu hayırsever iş adamı kim?
Ender Yoranel mi yoksa?
Ta kendisi.
Ya şöyle içime sine sine bir temizlik yapamadan geldik oturuyoruz şuraya.
Ev zaten temiz hanım. Daha neyini temizleyeceksin?
Sen karışma benim işime. Sinir ettin beni zaten, sinir.
Canın sağ olsun. Hani sinir oluyordun?
O başka, bu başka. Ya sürme kızım şu perdelerin ucunu yere, temizlenmedi yerler.
Evet. Yeni evin hayırlı uğurlu olsun. Muah, Sabiha Sultan.
Ay benim kurban olurum ben sana güzel çocuğum. Bir tane.
Anne şimdi durduk yere niye ağlıyorsun?
Durduk yere öyle mi? Durduk yere. Senin annen zaten sadece durduk yere ağlar.
Ya anne biraz da durduk yere gülsen ya. Hem benim annem gülünce var ya çok güzel oluyor ya. Sen nasılsın baba? Yoruldun tabii bugün.
İyiyim iyiyim. Geçti gitti. Zaten neydi ki?
Geçsin gitsin.
Dağhan, Selvi'nin bunlar. Geçen gün eşyalarını toplarken unutmuş, ütü sepetindeydi.
Tamam ben hallederim anne.
Bunun da düğmesi bitmiş.
Kolay gelsin koçum.
Eyvallah abi. Perde falan asıyordum işte. Bitti.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.